Ben anlamıyorum şimdi. Diyelim ki size doktor bir reçete yazdı. Dedi size ki on beş gün sonra kontrole gel. Size gidiyorsunuz. on beş gün sonra doktor size soruyor. Ne yaptın? Reçetedeki bilgileri sabah tok karnına, öğleyin tok karnına, akşam tok karnına günde üç kere okudum deseniz. Peki doktor demeyecek mi size ilaç kullanmadın mı? Kullanmadım. Acilen doktor bir reçete daha yazar. Bu defa yeşil reçete yazar. Doğru psikiyatriye.
Evet.
Yani bir reçete okunsun diye yazılmaz. İlaç kullanılsın diye yazılır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim tabii ki Kur'an'la irtibat sevaptır. Onu küçümsemiyorum. Yani şimdi bunları böyle söylerken ben de çok karşılıyorum, karşılaşıyorum Ramazan Bey. Hanım teyzeler var. Yaşlı teyze, yaşlı amcalar. Bunun bütün irtibatı bu metni böyle bakmak ve ona bakarak kendince Allah'ı düşünüyor. Yani öyle bir e, mukaddes bir metinle karşılaştığını, böyle bir gönül huzuruyla öyle bir irtibatı var. Onların bu saatten sonra zaten yapacak bir şeysi yok. O öyle yapsın. Bizim sorunumuz Kur'an'dan konuştuğunu iddia etmesine rağmen Kur'an'ı konuşmama hastalığıdır.
Evet maalesef.
Adam Kur'an'dan konuşuyor güya, Kur'an adına konuşuyor ama Kur'an'ı konuşmuyor. Saatlerce konuşuyor, bir tane ayet okumuyor. Ama dinleyenler onu Kur'an adına konuşan adam diye dinliyorlar.
Zannediyor.
Oysa o Allah adına konuşuyor fakat Allah'ın kitabını konuşmuyor.
Konuşmuyor.